Evet, şu anda Rimar Akademi'nin hem moderatörlüğünü yapıyor hem de burada üniversite olarak da katkılarını sağlayan Sayın Mehmet Ali Hocam'la birlikteyiz. Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Ee, maşallah gördüğümüz kadarıyla her zaman e, ciddi bir performans sergiliyorsunuz. Burada hem üniversite olarak hem bir moderatörlük de yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu kongremizin de tekrar bir bilgi alabilir miyiz? Neler yapıyoruz burada?
Ya şu an e, yineden Ekim ayındayız. E, on sekiz Ekim yine İstanbul'dayız. Rimar Akademi ile beraberiz. E, Beşeri ve e, Eğitim beşinci Uluslararası Beşeri ve İnsani Bilimler Kongresi'nde ve İktisat ve İdari Bilimler Kongresi'ndeyiz. E, görüyorsunuz katılımcıların sayısı bayağı yoğun, e, ilgi e, bayağı yoğun. E, Azerbaycan'dan gelenler, Filistin'den, Mısır'dan, Tunus'tan, Cezayir'den, Fas'tan var, Kuveyt'ten var, Umman'dan var ve e, Libya'dan var ve diğer ülkelerden var. Tabii bu şunu gösteriyor ki yine Rimar Akademi'nin e, bilim yolunda ve kongreler e, çerçevesinde e, başarısını gösteriyor.
Evet. Yani bir artık e, bölgede, bir Orta Doğu'da veya işte Afrika'da e, gördüğümüz kadarıyla bir marka olmaya doğru gidiyor bir Rimar Akademi kongreleri.
Yani bence marka olmuş bile.
Öyle mi?
E, tabii yani bence marka olmuş bile. Yani o kadar hayal ediniz ki e, yani ayda, yani ayda, ayda değilse en azından iki ayda iki kongre oluyor.
Evet. Bravo.
O kadar katılımlı. Yani bugün e, hem Zoom üzerinden hem e, yüz yüze yetmiş katılımcı e, var ve en azından şu an e, aramızda on iki farklı ülkeden katılımcı var.
Çok doğru.
E, bu neyi gösteriyor? İşte bu başarıyı gösteriyor ve bu Türkiye için aslında ciddi bir kazançtır.
Evet. Peki bizler de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki e, akademide tekrar kongrede görüşmek üzere hocam.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim.
Evet.
Tabii siz de T G R T olarak e, büyük çaba gösteriyorsunuz. Yani siz de burada olanları e, medya yansıtıyorsunuz. Aslında sizin de büyük katkınız var bu başarıda. Sizlere de can, tabii tabii can gönülden size teşekkür ederim.
Karşılıklı hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür.